Merhaba arkadaşlar, ben Perihan Baran Ödemiş, tarih öğretmeniyim. Artık benimle birlikte tarih çok kolay arkadaşlar. Şimdi geldik ikinci ünitemiz olan insan, insanlığın ilk izlenimleri arkadaşlar ünitesine kaldığımız yerden devam ediyoruz. İran Uygarlığı. İran Uygarlığı arkadaşlar, İlk önce burada İran uygarlığının en eskisi böyle Medler yaşamış orada. Sonra Persler yaşamış arkadaşlar. Sonra Pers kralı Darius arkadaşlar ülkeyi satraplıklara ayırarak yönetmiş. Bu da daha kolay yönetebilmek adına. Üstelik de oraya arkadaşlar satraplıklara satrap adı verilen valiler göndermiş arkadaşlar. Bu satrapları denetlemek için de arkadaşlar Şah, Şah Kulağı ve Şah Gözü adı verilen müfettişler göndermiş. Satraplar bu görevi yerine getiriyor mu, getirmiyor mu diye. Bu da merkezi otoritenin güçlenmesi yorumunu yapabilir miyiz? Evet. Ülkeler satraplıklara ayrılmasına rağmen merkezi otorite güçlüdür diyebiliriz. Ayrıca bu da ilk istihbarat örgütünün de burada ortaya çıktığının bir göstergesidir. Peki arkadaşlar, ilk posta teşkilatını da yine İran uygarlığı kurmuş Anadolu'da yalnız. Bakın Anadolu'da ilk posta teşkilatını İran uygarlığı kurmuştur. Düzenli yollar yapmıştır. Ve bu ikisinin olması demek bir, iletişimin güçlü olması demek. İki de arkadaşlar merkezi otoritenin güçlü olduğunun bir kanıtıdır. Ve arkadaşlar kral yolunu Persler mi buldu, yok Lidyalılar mı buldu diye bir böyle bir e, düşünce var. Ama e, Ö S Y M buna kesin son noktayı koydu. Kral yolunu Lidyalılar buldu arkadaşlar. İranlılar da kral yolunu çok etkin bir şekilde kullandılar arkadaşlar. Zaten böyle e, karmaşık mua-, muammada olan bir soru, e, bir bilgiyi de Ö S Y M sormaz ama yine de bilginiz olsun diye anlattım. Peki arkadaşlar, İran uygarlığına da arkadaşlar Büyük İskender son vermiştir arkadaşlar. Evet, şimdi gelelim Hint uygarlığına. Hint uygarlığına geldiğim zaman arkadaşlar Hintler de e, bugünkü Hindistan bölgesi oluyor arkadaşlar bu arada Hint uygarlığı. Şimdi temelini anlatıyorum. Racalıklara arkadaşlar eyaletlere, racalık denilen eyaletlere ayrılarak yönetilmişler bunlar arkadaşlar. Bir de sıfırı ilk defa kullanan arkadaşlar Hintlilerdir.
Ve korunu, verimli topraklara sahipler, e, verimli topraklar böyle ama korunaksız bir bölge oldukları için sürekli işgale uğra- uğruyorlar arkadaşlar. İşgalci güçlerden de en güçlü olanı Ariler arkadaşlar. Buraya hakim olabilmek için, Hint uygarlığına hakim olabilmek için kast sistemini bulmuşlar arkadaşlar. Kast sistemini uygulamışlar daha doğrusu. Hocam bu kast sistemi nedir? Kast sistemine baktığım zaman Brahmanlar din adamları arkadaşlar. Kşatriyalar asker soylu kesimi arkadaşlar. Vaisyalar tüccarlardır. Sutralar işçiler, paryalar e, kölelerdir arkadaşlar. Peki arkadaşlar bu kast sistemini şimdi size niye söyledim? Çünkü ülkeyi bu şekilde kast sistemi şeklinde e, yönettiğiniz zaman e, Hindistan'da arkadaşlar şöyle diyebilirim. Hindistan'da bu bir araya, Hindistan'ın bir araya gelmesini engelledi. Millet olmasını da engelledi arkadaşlar. Çünkü neden? Diyelim ki arkadaşlar babadan oğula geçiyor meslekler. Benim babamın mesleği neyse ben de o mesleği yapıyorum. Bu kast sistemi için geçerli. Bir de arkadaşlar sınıflar arası geçiş ve evlenmek yasaktır. Diyelim ki arkadaşlar ben sutralar kısmındayım. E, Kşatriyalar bölümündeki asker biriyle evlenemiyorum arkadaşlar. Böyle o kadar ki keskin, net sınırları olan bir kast sisteminden bahsediyorum. O yüzden Hindistan bir araya gelmesini engelledi bu kast sistemi ve millet olmasını da ayrıca engelledi. Ve arkadaşlar ve bu tam da bu noktada eşitliği savunan Budizm dini ortaya çıktı ama Hindistan'da yayılamadı. Kastım o kadar sert ki Budizm, eşitliği savunan Budizm dini kabul görmüyor bile. Ama nerede daha, daha çok yayıldı? Çin'de daha çok yayıldı arkadaşlar. Bir de arkadaşlar Gazneli Mahmut on yedi sefer düzenlemiş arkadaşlar. Hintlilerin üzerine on yedi sefer düzenlemiş. Böylece İslamiyet'i oraya da yaymış. Birazcık da olsa kast sistemini böyle yumuşattığı söyleniyor arkadaşlar. Ve kast sistemi ta iki binli yıllarda tamamen ortalarda, ortadan kaldırılmış arkadaşlar. Hint uygarlığı da bu kadar arkadaşlar. Şimdi geldik çekik gözlülere. Çin medeniyetine geldik arkadaşlar. Çin uygarlığının oluş, oluşmasında arkadaşlar, Çinlerin oluşmasında bizim de katkımız var arkadaşlar. Bir, Türklerin, iki, Moğolların, üç, Tibetlerin de etkisi vardır arkadaşlar. Ve Konfüçyüs'ün ve Taoizm, Budizm'in de katkısı ne olmuş arkadaşlar? Bu e, Çinler kendi aralarında böyle ulusallaşmıştır arkadaşlar. Benliklerini kaybetmemişlerdir.
Peki arkadaşlar Budizm'de arkadaşlar böyle Tanrı'yı bir e, hayal ediyorlar. Tanrı'ya benzer şeyler çizmek heykelcilik fikrini ortaya çıkartıyor. İkincisi de arkadaşlar resim fikrini ortaya çıkarıyor. Bu iki şey, resim ve heykel, Budizm sayesinde gelişiyor arkadaşlar. İlk defa arkadaşlar ateşi silahta kullanmışlar. Ateş var, ateşi silahta kullanıyorlar arkadaşlar. Kağıt, matbaa, mürekkep, barutu ilk defa kim kullanıyor arkadaşlar? Bizim çekik gözlülerimiz Çinliler kullanıyor. Sonra arkadaşlar yedi yüz elli bir Talas Savaşı ile kime geçiyor? Tabii ki biz Türklere geçiyor. Sonra da arkadaşlar Haçlı Seferleri sırasında da arkadaşlar Avrupa bizden öğreniyor yani. Ve Türk akınlarına son vermek için Çin Seti'ni yaptılar arkadaşlar. Çin Seti hmm, altı metre yüksekliğinde arkadaşlar, üç bin metre uzunluğunda olduğu söyleniyor. Ee, Çin Seti'nin ne kadar, bu da ne kadar Türklerden korktuklarını bir göstergesidir. Ayrıca Çinliler ipekçilik ve porselende de bayağı ilerlediler. Bu kadar. Evet arkadaşlar, Herodot, Herodot diyor ki Mısır'a hayat veren nehir Nil Nehri'dir der. Tabii ki hangi uygarlıktan bahsediyorum? Mısır uygarlığından bahsediyorum arkadaşlar. Mısır uygarlığı arkadaşlar Nil Nehri etrafında daha çok yerleşim yapılmış ve e, kışları ılık geçiyor, yazları da sıcak ve kurak geçiyor ve çöllerle kaplı bir yer. Zaten Mısır biraz da böyle etkileşimi az yaşamış arkadaşlar, çevresindeki şeylerle, komşularla pek, komşu ülkelerle pek bir diyaloğ olmadığı için etkileşim azdır Mısır'da. Şimdi gelelim arkadaşlar Mısır'da arkadaşlar Nom denilen şehir devletleri var arkadaşlar. Şehir devletleri şeklinde yönetmişler. Peki şehir devletleri şeklinde yönetiliyorsa merkezi otorite yoktur arkadaşlar. Siyasi birlik yoktur. Federal sistem vardır. Çünkü neden? İç işlerinde serbest bu şehir devletleri arkadaşlar ama e, dış işlerinde arkadaşlar tek bir merkeze bağlı oluyorlar. Peki arkadaşlar Firavunlar dönemi var. Mısır tarihine baktığınız zaman böyle Mısır tarihi üzerine iki üç ciddi kitaplar okuduğumuz dönemler oldu arkadaşlar. Mısır arkadaşlar, Mısır'da Firavunlar dönemi var arkadaşlar. Bu ne demek? İşte kral diyor Tanrı'nın oğludur diyor arkadaşlar. Bazen de diyorlar ki işte ben Tanrıyım. Bu ülkeyi ben yönetmem lazım diyor. Arkadaşlar bir Firavunlar dönemi oluşmuş. Bu da neyi gösteriyor arkadaşlar? Bir süreliğine de olsa arkadaşlar Mısır teokrasi yönetimine bağlı olarak yönetilmiş. Teokrasi nedir hocam? Teokrasi dini yönetim demektir arkadaşlar. Buna göre yönetiliyor arkadaşlar. Ve ahiret inancı arkadaşlar.
İnsan bütünlüğünü korumak için arkadaşlar tıp, eczacılık ve mumyacılıktan arkadaşlar e, insan bütünlüğünü sağlamak için öldükten sonra da vücut yapısını da bayağı inceliyorlar arkadaşlar. Buradan kesiyorlar, buradan kesiyorlar. İç organlarını yerine tuzlu şeylerle dolduruyorlar arkadaşlar. Uzun süre mumyalama yöntemlerini tutmak için arkadaşlar ne geçi, e, inceliye inceliye arkadaşlar tıpta ilerliyorlar. Eczacılıkta ilerliyorlar. Mumyalama yöntemlerini buluyorlar arkadaşlar. Ve e, tarımsal faaliyetlerde de arkadaşlar, tarımsal faaliyette de e, ilerlemek için arkadaşlar takvimi bulmuşlardır. E, Mısır e, Nehri'nin e, şey Nil Nehri'nin pardon <laughs> arkadaşlar, uzun süre derse girince böyle oluyor işte. Evet arkadaşlar, yani mumyacılık, anatomi, tıp, eczacılık ve kimya da ilerlemeleri Mısır'ın neyi gösteriyor? Ahiret inancına olan inancını gösteriyor arkadaşlar. Bu yorumu da çıkartabiliriz. Peki piramitler de arkadaşlar, piramitleri yapabilmek için arkadaşlar pi sayısını geliştirmişler arkadaşlar Mısırlılar. Ve yine piramitleri de yaparken de ahiret inancının olduğunun bir göstergesi midir? Evet. Peki arkadaşlar geçim kaynağı nedir? Tabii ki tarımdır arkadaşlar. Nil Nehri'nin taşması, çekilmesi derken takvimi buldular. Ve arkadaşlar astronomi, gökyüzü ile ilgili şeyleri buldular arkadaşlar. Geometri. Tabii piramitleri yapabilmek için pi sayısını arkadaşlar pi sayısına göre yaptılar. Geometriyi buldular arkadaşlar. Tapu kadastro da gelişti. Ve hieroglif yazısını da arkadaşlar şu şekilde şey kendisine gelen malları kaydetmek için arkadaşlar hieroglif yazısını kullandılar arkadaşlar. Resim yazısı diye de geç, geçerse de hiç korkmayın. Yine Mısır uygarlığıdır. Mısır resim arkadaşlar. Ee, papyrus kağıdını arkadaşlar fırça kullanarak arkadaşlar yazıyorlardı. Ve kendine özgü bir uygarlıktır. Dediğim gibi komşu ülkelerle pek bir e, diyaloğu yok. Kendine özgü bir millet olarak yaşamışlar. Persler ve Büyük İskender son vermiştir arkadaşlar. Mısır uygarlığına arkadaşlar. Bu kadar. Fenikelilere baktığım zaman Fenikeliler de arkadaşlar bugünkü Lübnan arkadaşlar. Bugünkü Lübnan topraklarının ilk böyle temeli Fenikeliler atmışlar. Fenikelilere baktığım zaman Lübnan dağları üzerinde Doğu, Akdeniz, Doğu Akdeniz üzerinde arasında yaşamışlardır arkadaşlar.
Ve şehir devletleri halinde yaşamışlar. Bunları sadece söylüyorum. Duymuş olun. E, testlerde genellikle e, test kitaplarında çıkar. Hani e, bilginiz olsun. Biblos, Sayda, Beyrut, Kartaca, e, Kartaca denilen şehir devletleri halinde yaşamışlar. Yine merkezi otorite yok, e, siyasi birlik yok ama federal sistem vardır diyeceğiz. Şehir devletleri halinde yaşıyorsa. Ve denizcilikle uğraşıyorlar arkadaşlar. E, kolonileri vardır. Fenikeliler biraz daha böyle kolonileri var. Gittiği yerin önemli kaynaklarını alıyorlar ama ora on vermesi gerekirken üç veriyor. E böyle olunca böyle olunca da arkadaşlar bir günde o koloniler onu gelip böyle bastıra bastıra <laughs> dövüyorlar arkadaşlar. Böyle oluyor. Ya koloniciliği ben oraya gideyim de işte orayı e, yapayım, onu kendi vatanım haline getireyim, sömür, sömürmeyeyim ama kendi vatanım haline getireyim filan, kendi toprağımı katayım filan yok. Sadece oranın önemli kaynaklarını alıp kendi bünyesine katıyor. Ama onlar e, perişan şekilde yaşıyorlar. Buna biz sömürgecilik diyoruz arkadaşlar. Yani güçlünün zayıfı ezmesine biz e, sömürgecilik diyoruz. Harf yazısı arkadaşlar Fenikeliler arkadaşlar bulmuşlardır. Cam işlemeci ve fildişi işlemeciliği de vardır. Arkadaşlar bu kolonilerde arkadaşlar bu kolonilerden en önemlisi de en önemlisi de Kartaca kolonisi biraz daha güçlü bir e, kolonidir arkadaşlar. Fenikeliler de arkadaşlar bayağı kolonicilikte bu şekilde bu anlayışla ilerlemişlerdir. Evet, şimdi geldik İbraniler. Hocam bu İbraniler kimdir? Bugünkü Filistin topraklarıdır arkadaşlar. Bugünkü Filistin topraklarıdır. İbraniler. İlk Musa peygamber arkadaşlar İbranilere Musevilik dini geldi arkadaşlar. Ve tek tanrılı dine ilk inanan uygarlık derse, derseler İbraniler arkadaşlar. Bu uygarlıkları içerisinde değerlendiriyoruz. Ya tarih de biraz hani günümüz mantığıyla değil de biraz o dönemin o dönemin şartlarına göre değerlendiriyoruz. O dönemde ilk defa tek tanrılı dine inanan uygarlık arkadaşlar İbranilerdir. Hazreti Davud döneminde arkadaşlar bunlar İbraniler böyle bir devlet haline geldiler böyle Hazreti Davud döneminde. Ee, Hazreti Süleyman Tapınağı var arkadaşlar. Bugünkü Kudüs'tedir. Hazreti Süleyman Tapınağı vardır. Yine İbraniler yapmışlardır. Yahudilik dini arkadaşlar, hmm, Yahudiler Musevilik dinini o kadar çok benimsiyorlar ki diyorlar ki işte e, Musevilik yalnız Yahudilerindir. Sadece Yahudi olanlar Museviliğe inanabilir anlayışı olduğu için Yahudilik yayılamadı.
Arkadaşlar bir de işte yani Yahudilik, Yahudiler Musevilik dinini bu kadar çok benimsiyorlar ki yani Arap birisi ya Museviliğe inanamaz diyor. Yani İngiliz biri Museviliğe inanamaz. Çünkü niye? Yahudi değil. Yani hatta o kadar çok aşırıya gidiyorlar ki Yahudi olunmaz, Yahudi doğulur mantığı var arkadaşlar. Yahudi bir kadın çocuk doğuracak, o ancak Musevi olabilir yani. Diğerleri hiçbir türlü Yahudi yani Musevilik dinine mensup olamıyor. Ve bunu şunun için anlattım arkadaşlar. Yorumlarda yorumlamak gerekirse bu anlattığım olayı sonuç şuna çıkıyor. Evrensel bir din olmasını engelliyor. Museviliğe kim inanıyor? Yahudiler. Başka kişi inanan var mı? Yok. Evrensel olmasını engelledi. Bir de millet olmasını güçlendirdi mi? Evet. Yahudilerin birbirlerine kenetlenmesini sağladı ama evrensel bir din olmasını engelleyemedi. Evet, şimdi sıradaki uygarlığımız Girit uygarlığı arkadaşlar. En eski uygarlıktır. Ve bunlar da şehir devletleri halinde yaşamışlar. En önemli şehri Knossos şehridir arkadaşlar. Ayrıca bunların etrafı surlarla çevrili değildir. Peki arkadaşlar, şimdi bu kadar arkadaşlar. Hani Girit uygarlığı ile ilgili sizin bilmeniz gereken bu kadar. Hani çok detaya girip de sizi boğmak istemiyorum. Sınavda işinize yarayacağınız kadar veriyorum, geçiyorum. Ve bana bu konuda güvenebilirsiniz. Sadece benim verdiğim notları e, beni dinleyip direkt soru bankasına geçebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi Miken uygarlığına baktığım zaman Miken, Miken uygarlığı, hocam Miken uygarlığı yani Mora Yarımadası'nda ortaya çıkmış arkadaşlar. Ee, Çanakkale Boğazı için kimler savaşmıştı? Bir Truvalılar, bir de arkadaşlar Miken uygarlığı. Miken uygarlığına Yunan uygarlığı da diye de geçiyor. E, geçiyor. E, Miken uygarlığı arkadaşlar. Miken uygarlığı ile Truvalılar bir araya gelip arkadaşlar Truva Savaşı yapıyor. Niçin? Çanakkale Boğazı için. E, bu biliyorsunuz arkadaşlar bir de Truva atı olayı var arkadaşlar. Truva atı da arkadaşlar mesela e, geliyorlar Truvalıların etrafı surlarla çevrili. Mikenliler de o surlara savaşı yapıyor. Yenilmiş gibi yapıp şehri terk ediyorlar. E, o sırada da arkadaşlar e, surların dışında tahtadan bir at bırakmışlar. Ve arkadaşlar Truvalılar şaşırıyor. Diyor ki e, bir, yanına da bir tane yaralı asker bırakıyorlar arkadaşlar. Yaralı asker diyor ki hani zaten ben bir şey yapamam. E, bu atı da bari içeri alın diyor. Surlardan içeri geçiriyorlar arkadaşlar.
Bunlar gece gündüz evin içinde tabii kazandık diye Truvalılar sevinirken akşam arkadaşlar o Truvalı atın, Truva atının içinden Miken askerleri çıkartıyorlar arkadaşlar. Ve böyle, böylelikle arkadaşlar Mik, e, bu savaşı kazanmış oluyorlar. Hatta bu olay e, İlyada Odesse destanına konu oluyor arkadaşlar. Ölülerini kuyu mezarlarına gömüyorlar arkadaşlar. Şöyle kuyu mezarlık şeklinde hani e, yapılıyorsa zaten ahiret inancının da olduğunun bir göstergesidir. Şimdi geldik bizim komşumuz, komşumuz, canımız diyemeyeceğiz ama komşumuz Yunan uygarlığı. Yunan uygarlığının e, hocam bu Yunanistan'ı, yani bugünkü Yunanistan arkadaşlar, temeli nereye dayanıyor derseniz doğrulara dayanıyor arkadaşlar. Temeli doğrulara dayanır. Polis denilen şehir devletleri var. Bunlar da şehir devletleri halinde yaşamış ama bunlar da polis demişler arkadaşlar. Yunanlılar tanrılarını eğlendirmek için, biliyorsunuz arkadaşlar hala da devam ediyor. Yunanlar tanrılarını eğlendirmek için Olimpos Dağı'nı çıkıp bir araya geliyorlar arkadaşlar. Ee, iç işlerinde serbestler siyasi anlamda ama e, dış işlerinde serbest değiller. Ee, Yunanlılar şehir devletleri bir tek şey için bir araya geliyorlarmış arkadaşlar. Tanrılarını eğlendirmek için Olimpos Dağı'nda bir araya geliyormuş. Bu da kültürel birliğinin olduğunu gösterir mi? Evet, kültürel birliğin olduğunu gösterir. Bir de bir de dini törenler olduğu zaman bir araya geliyor arkadaşlar. Peki arkadaşlar, Yunan uygarlığına baktığım zaman Peloponnes Savaşı Atina ve Sparta'da olmuştur arkadaşlar. İşte ilk önce Sparta kazandı, sonra bu kazandı diye bir şey var. Ama sonuç itibariyle bu savaşın sonucuna baktığım zaman Anadolu Pers istilasına açık hale geldi arkadaşlar. Persler daha zayıfladı. İkisi de zayıflayınca Persler de fırsattan istifade hemen gelip işgal etmeye başlıyorlar. Kolonileri var arkadaşlar. Ee, sınıf ayrımı vardır. Hatta sınıf ayrımını ortadan kaldırmak için Orhan denilen kanun koyucuları ortaya çıkıyor arkadaşlar. Ve özgür düşünce arkadaşlar. Aristo, Eflatun, Sokrates, Herodot özgür düşünce bilimine katkısı olan e, yazarlardır. Fenike alfabesine arkadaşlar sesli harfleri ekleyerek Fenike alfabesini de geliştirmişlerdir. Şimdi Büyük İskender, Büyük İskender'ime geçiyorum arkadaşlar. Büyük İskender'i seviyorum. Şimdi Büyük İskender kimdir derseniz hemen anlatıyorum. Benimle birlikte Büyük İskender artık böyle çok seveceksiniz ve çok kolay, böyle Büyük İskender'le ilgili soru geldiği zaman hemen doğru cevabı işaretle geç. Hiç düşünme bile.
Makedonya Krallığı, Büyük İskender. Yani Makedonya Kralı var arkadaşlar. İkinci Filippi'nin oğlunun adı Büyük İskender arkadaşlar. Ve bu Büyük İskender büyüyor, sonra o başa geçiyor ve diyor ki Ön Asya seferlerine gitmem lazım. Kimin için? E, İyonyalıları e, Perslerin elinden kurtarmak için gidiyor, başlıyor ama bir gidiyor, almadığı yer kalmıyor. Bir Anadolu'yu alıyor, Suriye'yi alıyor, Mısır alıyor, İran alıyor, Hindistan alıyor. Arkadaşlar şu adamı biri durdursun. <laughs> Mezopotamya'yı alıyor. Yani bildiğin doğudan başlayıp batıya kadar bütün her, her şeyi aldı arkadaşlar. Tüm toprakları aldı. Ve böylelikle arkadaşlar doğu batı karışımı yani sentezi oldu. Bu kadar ülkeyi de alınca arkadaşlar Doğu ile batı kaynaşmış oldu. Bunun adı da Helenizm oldu arkadaşlar. Ee, ve yine ülkeler satraplıklarla yönetildi arkadaşlar. Peki benim Büyük İskender'im öldükten sonra bir at yakayım falan <laughs> diyeceğim şimdi. Hadi hadi yakmayalım. Devlet için her şey mübah arkadaşlar. Büyük İskender öldükten sonra üç tane krallıkla ortaya çıkıyor ve üç tane krallıkla yönetiliyor. Makedonya Antigonitler yönetiyor. Mısır'ı Ptolemeler yönetiyor. Anadolu'yu Selevkoslar yönetiyor. Arkadaşlar Selevkoslar da yıkılınca yerine Bergamalılar gelip Anadolu'yu e, yönetiyorlar. Peki arkadaşlar Bergamalılar da deyip geçmeyi çok güzel şeyler yapmışlar arkadaşlar Bergamalılar da Anadolu'da. Parşömen kağıdını kullanıyorlar arkadaşlar. İskenderiye Kütüphanesi var e, ve Asklepion Sağlık Merkezi var arkadaşlar. Hatta bu sağlık merkezinin kapısının önünde şey yazıldığı söyleniyor. Ee, ölüm tanrısı Hades giremez diyor arkadaşlar. İskenderiye Feneri de bunun için önemlidir. Evet, şimdi Roma uygarlığıyla devam ediyoruz arkadaşlar. Ve ondan sonra üçüncü ünitemize geçeceğiz. Hadi yorulmak yok. Devam ediyoruz yolumuza. Roma, İtalik ve Etrük yapılardan oluşuyor arkadaşlar. Roma'nın yükselişinde arkadaşlar düzenli yolların yapılması, ticaretin olması, merkezi sistemin de güçlü olmasını da sağlamıştır. Peki arkadaşlar, Roma e, uygarlığı ilk önce krallıkla, sonra cumhuriyetle, sonra da imparatorlukla yönetilmiştir arkadaşlar. Siyasi işlerin görüşüldüğü yer forumdur arkadaşlar. Ve lejyon denilen bunların paralı askerleri var arkadaşlar. Deniz, e, deniz koloniciliği yapmışlar. Ve en önemli e, koloniciliği olan Kartacalılarla bunlar Pön, Pön Savaşı yapıyorlar arkadaşlar. Pön Savaşı yapıyorlar.
Ve Roma uygarlığı arkadaşlar kavimler göçüyle birlikte ikiye ayrılıyor. Bakın ikiye ayrılınca adları ne oluyor? Doğu Roma, Batı Roma. Şaşırdık mı? Yani e, Roma arkadaşlar kavimler göçüyle tarih sahnesine Türkler girince arkadaşlar e, Roma'yı yıkıyoruz. İkiye ayrılıyorlar arkadaşlar. Bakın isimleri ne oldu? Batı Roma, Doğu Roma arkadaşlar. Batı Roma'da arkadaşlar patriciler var. Doğu Roma'da da plebler var arkadaşlar. Şimdi hocam bu patriciler, plebleri siz niye söylediniz diyeceksiniz. Şöyle bir şey. Ee, bunlar patricilerin siyasi hakları var arkadaşlar. Pleblerin de diyor ki hani bana hani bana diyorlar. O da diyor ki hayır hayır ee, size siyasi haklar vermeyeceğiz diyor patriciler. Ya öyle mi diyor? Bilin bakalım zayıf güçlüye mi savaş açar yoksa e, güçlü zayıf olana mı savaş açar? Tabii ki e, zayıf olan gidiyor plebler patriciye arkadaşlar savaşıyorlar arkadaşlar. Bu savaşın sonunda arkadaşlar çok güzel bir şey oluyor. Ne oluyor? Ne, ne demişler? Her şerde vardır bir hayır diyerek arkadaşlar. Bu savaşın sonucunda da arkadaşlar on iki levha kanunları var arkadaşlar. on iki levha kanununda da arkadaşlar Roma'nın Cumhuriyet Devleti olduğunu kabul ediyorlar. Ve plebler siyasi haklar elde etti mi? Etti. Ve Roma yurttaşlarına arkadaşlar görev ve sorumluluk veriyorlar. Ve böylelikle Patrici ve Pleb mücadelesi sona eriyor. Ve şimdi arkadaşlar bunlar görürsünüz gök tanrı inancı, yer tanrısı, işte Hades tanrısı, bunlar binlerce dine, çok tanrılı dine inanıyor. Su tanrısı var diyor mesela. Yunanlılar arkadaşlar çok tanrılı bir dinleri var arkadaşlar. Şimdi Hristiyanlıkta e, tek dine inanıyorsun arkadaşlar. Bunu kabul etmiyorlar. Bunlara tepki gösteriyorlar. Diyorlar ki hayır biz bu dine inanamayız diyerken Hristiyanlar da diyor ki ha ne olur biz de gizliden ibadetlerimizi yapar yayarız diyorlar. Bu yüzden arkadaşlar Hristiyanlar da gitmiş ne yapmışlar biliyor musun? Kiliselerini, ibadethanelerini hep böyle şeyin içine koymuşlar. Kayalıkların içerisine kurmuşlar. Orada görev yapıyor. Mesela Sümele Manastırı'na gittiyseniz o bir, bir koskoca bir dağın içerisinde arkadaşlar kilise var arkadaşlar. Sümele Manastırı. Manastır'da arkadaşlar. Ee, kilise aynı şey. Ve arkadaşlar zamanla Hristiyanlık güçleniyor. Güçleniyor ve Roma'da Roma'da Milano Fermanı'yla Hristiyanlık resmi din oluyor arkadaşlar. Ve mimarisi gelişti. Aspendosyen Tiyatrosu bunun en güzel örnek arkadaşlar. Gittiğinizde görürsünüz.
Şimdi e, arkadaşlar Aspentos, bazen telaffuzda zorlanıyorum olabilirim ama birazcık maruz görün işte. Ee, arkadaşlar bu arada mimarisi gelişti dedim. Aspentos e, tiyatrosu buraya en güzel örnektir. E, bu tiyatronun yapımı arkadaşlar böyle yuvarlak böyle şey şeklinde, merdiven şeklinde görkemli bir yer. Antalya'nın Serik ilçesinde yer, yer alıyor arkadaşlar. Gidip görmenizi tavsiye ederim. Çok güzel bir yer. Ve Doğu Roma'da Justinianus kanunlarıyla yönetiliyor arkadaşlar. Doğu Roma'ya geldik. Doğu Roma'da Justinianus kanunlarıyla yönetiliyor. Burada arındırma, iyileştirme, ıslah etme düşüncesi var bu kanunlarda. E, birisi bir suç işledi. Hocam bunu öldürelim mi? Hayır, yok. E, Justinianus kanunlarına göre diyorlar ki onları ıslah etmek amacıyla suçluları mesela manastıra gönderiyorlar. Manastırda da ona görevler veriliyor, ıslah ediliyor arkadaşlar bu şekilde.